Buyurun.
Söyle abi.
Ne, ne derdiniz ne sizin?
Benim bir derdim yok abi.
Ya derdiniz ne? Niçin soruyorsunuz?
Benim derdim yok abi.
Niye konuştun? Niye açıyorsun? Şimdi ne konuştun bize?
Halkın derdini soruyorum ben efendim.
Halkın derdi mi?
Evet.
Halkımızın en büyük derdi C H P.
Hı. En evet. Büyük derdi neden?
Evet. Sahtekar, üçkağıtçı, pezevengin teki.
Tamam. Tamam. Budur diyorsun.
Bu kadar. Bu kadar. Ben bak çocukluğum C H P'li olarak Ecevit dinle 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 dinle.
Bu bütün problemler C H P'den mi kaynaklanıyor? Ha, dinliyorum.
Ben Ecevitçi olarak geçti çocukluğum.
Tamam.
Ama şu andaki bak tekrar söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi ile C H P'nin arasında dünya kadar fark var.
Peki AK Parti'ye bir şey yok mu? Bir lafın yok mu AK Parti'ye?
AK Parti'ye ne var?
Ne var?
Ne yaptı lan AK Parti size?
Aferin be.
Ne yaptı?
Aferin, helal.
Ne yaptı size?
Daha ne edecekti? Aylıkları öldürdü.
Dur, dur, dur. Seni her yerde, seni her yerde, seni her yerde izliyorum biliyor musun?
Ülkede yok. Ne yaptı, ne yaptı?
Seni her yerde izliyorum.
on beş milyon mülteciyi bu ülkeye soktu.
Bak bir şey söyleyeyim. Değil, dinle.
Türklere tanımadığı hakkı onlara tanıdı.
Lan, lan.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Siz az önce dediniz ya, halkın sorunu ne? Halkın sorunu ne biliyor musun? Özgürlük istiyoruz.
Bak konuşturmayacaksınız değil mi? Bizi konuşturmayacaksınız.
Ben böyle
Teker teker.
Bizi konuşturmayacaksınız değil mi?
Şöyle yok, konuşsun abim konuşsun, abim konuşsun.
istemiyorum.
Konuşturmayacaksınız değil mi?
Evet.
Abi ben ne istiyorum biliyor musun beyefendi?
Bak bir şey söyleyeyim ben. Çocukluğum, çocukluğum C H P, şu anda A K P'liyim. Bak beni konuşturmayacaklar.
Neden A K P'li oldunuz? Bir saniye efendim. Neden A K P'li oldunuz?
Niçin C H P'li olmadım?
İşte hayır, önceden C H P'liydin.
Niçin?
Hanımefendi, abla lütfen.
Takımımı beyefendi.
Niçin?
Ama
Ama neyse ama lütfen ya.
Niçin? Niçin? Niçin C H P'li?
Hanımefendi, abla, abla bir saniye.
Niçin C H P'li olmadım?
Bırak abim konuşuyor.
Niçin C H P'li olmadım biliyor musunuz?
Evet, neden abi?
Ecevit'in Ecevit'in kültüründen vazgeçtim.
Ülkeyi A K P yönetiyor, C H P yönetmiyor ama. Ülkeyi A K P yönetiyor.
Farkı, farkında değil ama farkında değil.
Dolayısıyla her şeyin sorumlusu o.
Farkında değil, C H
yirmi iki
Beyefendi.
P'ymiş.
yıldır A K P yönetiyor. Şimdi C H P diyemeyiz ki.
Sanki C H P
Ya ben bu A K P'nin yönettiğinden şikayetçi değilim ki.
Takım tutuyor ya sanki.
Şikayetçi değil mi efendim?
Abi.
Ben şikayetçi değilim ki.
Evet.
ama C H P'de şikayetçi, C H P'de
Ben şikayetçi değilim. Sen şikayetçi misin?
İşte C H P'den şikayetçi.
C H P'den şikayetçiyim.
Peki C H P'den şikayetiniz nedir efendim?
Niye? Niye? Muhalefet mi yapıyor ya adam?
Ne?
Adam muhalefet mi yapıyor? Hırsızlıktan başka ne yapıyor? Ne yaptınız ya? Ne yapıyor?
AK Parti yapıyor.
Hadi git. Hadi git. O zaman o zaman hırsızlık yapıyorsa gitsin.
Çetelerine,
Ya ya siz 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 bunu ya siz bunu görmüyor musunuz ya? Adam adam çalıyor gidiyor, siz bunu destekliyorsunuz ya.
Kim?
İmamoğlu.
Ha, çalmış.
Ya İmamoğlu.
Çalmış mı?
Ya gençler kusura bakmayın. Ya kusura bakmayın.
Abi sen takım mı tutuyor?
Ya kusura bakmayın. İmamoğlu ben AK Parti'den biliyorum.
Takım tutuyor ya.
Şey şey
Takım değil abi. Bak takım değil, özgürlük var. Biz özgürlük istiyor. Biz onu başa mı yirmi sene önce getirdik mi?
lan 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 özgürlük özgürlük olarak sana ne engel koydular?
İstemiyoruz. İstemiyoruz şimdi.
Sana ne engel koydular?
Benim çocuk içeride içeride.
Koydular. Sana sana ne koydular?
Abi sen nerede yaşıyorsun?
Bak
Apo'yu çıkarın da rahatlatın de. Apo'yu çıkarın rahatlayın de. Apo'yu çıkarın rahatlayın.
ne oldu? C H P'li Apo'yu seçiyordu. Şimdi kim seçiyor? Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben özgürlük istiyorum. Kimi başa getirdiysek şimdi de indirmek istiyoruz. İnsin. Şimdi de insin. İmamoğlu'nu mu istiyoruz? Sanki başa geldi. Onu da istemiyorsak o da inecek. Kimi istemiyorsak o insin. Hile yapmasın. Benim üç tane çocuğum var. Ben nefsim kokuyor. Marketleri gezerken hele müze gibi geziyorum. Hangisi indirimde diye. Niye ben gezeyim öyle? Niçin gezeyim? yirmi senedir doymadın mı? Kanmadın mı? Dinle insan olmaz. Benim dinim, inancım, imanım evladıma bile değil. Benim kendime, nefsime göredir.
Zaten dini imanı kullanıyor ya.
Ben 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 dua ediyorsam kapımı kapatıyorum. Kızım diyor ki ne yapıyorsun? Söylemem bile. Herkesin kendi inancı kendine olması lazım. Kur'an'la, kitapla, inanla olmaz. Eskiden istemişiz, çıkarmışız. Şimdi istemiyoruz.
Dini imanı kullanıyor.
İstemediğimiz kişiyi savunmuyoruz.
Dini imanı kullanıyor zaten Tayyip.
Ben çocuklarımı okutabilmek için çok zorluk çektim.
Camiler, camiler, camiler siyaset yapıyor.
Kadın halimle. Çok zorluk çektim.
Hacı bak olmuyor ama.
Bak çok zor, çok zorluk çektim. Aynı zorlukları yaşamak istemiyoruz. Herkesi isteme, biz özgürlük istiyoruz. İstemediğimiz kimse orada oturmasın. Halkın özgürlüğünü istiyoruz. Demokrasi istiyoruz. Yasa istiyoruz. Hukuk istiyoruz. Adalet istiyoruz. Adaletsiz insanları, çocuklarımızı içeriden almasınlar. Gençler, sana bir şey söyleyeyim mi? Z kuşağını istiyoruz. Z kuşağı ne diyor? İstemiyoruz diyor. Aç kalmasın diyor. Ne? Ben dua edeyim. Duayla kendine dua et. Kimse duayla ayağa kalkmıyor. Herkesin duası kendine. Ve bu arada çok da inançlı bir insanım. İnanır mısınız? Dinle biri yana yaklaşıyor ya, o adamdan uzak duruyorum. Çünkü o bana zararı dokunur. Anlatabiliyor muyum? Adalet, hukuk, adalet istiyoruz. İmamoğlu da gelsin, o da kötü mü yapıyor, onu da indiririz. Ama AK Parti yeter, yirmi iki sene oldu. Yeter ya, yeter.
Yeter, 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 yeter.
Sevemezsin.
Karizmatik boy post bir adamım. Bir daha böyle lider gelmez ablam. Etme Allah'ın aşkına ya.
Kömür veriyor demek ki. Makarna yiyorsun demek ki sen.
Kaç torba kömür verdi.
Apo'yu, Apo'yu çıkar da, Apo'yu çıkar da rahat edin. Apo'yu çıkarın rahat edin.
Dünyanın hiçbir yerinde tek kişiye yetki verip seksen beş milyonun kaderiyle kumar oynatmazlar.
Allah aşkına.
Dünyanın hiçbir yerinde mahkemelerin suç ceza vermediği, mahkemelerin mahkum etmediği insanı gece şafak operasyonlarıyla kafasını bozanları toplayıp zindana atarak karşısında rakipsiz bir ülke yaratamaz.
Yayınlayacak mısınız bunu ya? Yayınlayacak mısınız? Lütfen yayınlayın ya. Lütfen.
Dünyanın hiçbir demokratik ülkesi, burası çadır devleti değil. Demokrasi istiyoruz. Suç olan hırsızlar C H P'de nerede varsa yargılansın. Ama önce Tayyip Erdoğan mal varlığını bir kere atsın kamuoyuna. Bir yüzükte geldik, şimdi ne var biz de öğrenelim.
Amerika'da gökdelenleri var Amerika'da.
Vatandaş bir öğrensin.
Bütün burada oraya
Özgür Özel'inkini de öğrensinler. İmamoğlu da öğrensin. Bütün siyasetçilerin mal varlığını vatandaş öğrensin. Açlık içerisinde, sefalet içerisinde yaşıyor vatandaş ya.
gemicikleri var, gemicikleri.
Ayıp ya. Ayıp. Suriye'den beter olacağız. Amerika'nın Orta Doğu eş başkanı başkanlardan biriyim diye geldi. Kala kala Türkiye'yle İran kaldı. İran'ı patladılarsa sıra bizde. Başka yere iltica edecek yerimiz yok bizim. Bu ülkede doğduk, burada öleceğiz. Dedelerimiz Çanakkale'de Kürt, Türk, Alevi, Sünni beraber kazandık biz bu ülkeyi. Tayyip'e şey yapmak için değil, peşkeş çekmek için değil.
Trump'a bir laf söylemiyor ama.
Teşekkür ederim, yayınlayabilirsiniz.
Söylemiyor.
Parlamenter sistem gelmeden bu ülke düzelmez. Tek kişiye yetkiye gerek yok. Tek kişi seksen beş milyonun kadarıyla kumar oynuyor. İstediğini zengin ediyor, istediğinin malına çöküyor, batırıyor, infaz ettiriyor. Kaç tane holding battı bu ülkede? Zenginler parasını alıp yurt dışına kaçıyor, güvenmiyorlar. Önce demokrasi olmazsa parasını niye bıraksın adam burada? Ben size güvenmezsem burada nasıl konuşayım? Teşekkür ederim. Başarılar.
Ha şimdi konuş abi.
Süper.
Adam konuşurken bağırıyordu. Ha yok. Ezan okununca.
Dedim ki şey e, Trump'a bir laf edemiyor. E, şey e, evet dostu diyor benim arkadaşım.
Dostumuz abi bizim. Niye laf edelim ki? İnsan dostuna laf eder mi abi?
Evet işte o yürek yok ama. O yürek yok ama Erdoğan'da ona bir laf söyleyemiyor. Yürekli değil ama. Evet. İsrail'i silip süpürüyor, e, Gazze'yi bilmem başka yere yapıyor. Ama bir laf söyleyemiyor işte Trump'a. Trump'a bir laf söyleyemiyor.
Türkiye'nin yani bugün Gazze'ye en iyi sahip çıkan ülkenin Türkiye olduğunu söyleyen bir kısım medyada, sosyal medyada konuşanları görüyorum.
Konuşanlar var evet.
Ben troll mürol bilmem ne demeyeceğim de öyle diyenler, konuşanlar var. Ne diyorsunuz? Gerçekten Türkiye Gazze'ye sahip çıktı mı?
Türkiye şey hükümet çıkma sahip çıkmadı ki hükümet.
Çıkıldı mı Gazze'ye sahip?
Çık, çıkılmadı.
Saydı şu an böyle olmazdı.
Çıkılmadı. Bak Trump ne diyor? Diyor onları başka ülkelere yollayacağım, oraya çökeceğim diyor.
Güzel bir turizm bölgesi yapacaklar orayı değil mi?
E, tabii öyle diyor evet ama ama bir Tayyip Bey bir laf edemiyor ama Trump'a.
Biz de oradan mültecileri alacağız buraya.
Benim arkadaşım diyor. Aha, ya durum böyle. Allah kahretsin ya. Başımızda gitsin de yeter.
Geçen Danimarka mı hangi bir ülke İsrail Büyükelçiliğini kapattı. Halk gösteri yaptı. İzlediniz mi?
İzledik evet.
He? Avrupa, Danimarka mı bir ülke, Galler mi bir yer kapattı ama tam ülkeyi hatırlayamıyorum.
Vallahi bilmiyorum ya, onu hatırlamadım ben.
Kapattı abi.
Antarktika, Antarktika, Antarktika.
He?
Antarktika evet Antarktika.
Antarktika değil abi, Avrupa, Avrupa'dan bir ülke abi.
Avrupa'dan bir ülkeydi evet hatırlamıyorum.
Evet, peki. Teşekkür ederim. Abi sen bir şey diyor musun?
Yok abi ben ne diyeyim. Söyleyen söylüyor zaten. Söylememize gerek yok.
Sağ ol, teşekkürler.
Yok abi. Sen, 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 sen.
Allah Allah devletimize zeval vermesin.
Tamam.
Tamam.
Nerelisin?
Bir şey söyleyeyim. Allah dev Kastamonluyum.
Nerelisin abi? Kastamonlusun.
Evet. Allah devletimize zeval vermesin.
E, orada mı yaşıyorsun, burada mı?
Burada yaşıyorum.
Burada mı yaşıyorsun?
Evet.
Ya buraya geldim, buradasın.
Evet. Devletimize zeval vermesin.
Nasıl abi? Çar, çarşı pazar nasıl?
Çarşı pazar çok güzel. Her yer kalabalık. Kimse aç susuz yok.
Aç susuz yok.
Ş- şükür.
Elhamdülillah, şükürler olsun.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Zaten baksana şu kafeler, restoranların hepsi dolu.
Şükür.
Ben de anlamıyorum bunlar niye şikayet ediyor. Niye ediyorlar abi?
Herkesin görüşüne saygı duyuyorum.
Abi baksana yollarda lüks araçlar. Tatil yöreleri dolu. Değil mi abi?
Evet.
Öyle değil mi abi? Niye bunlar şikayet ediyorlar bunlar abi? Niye şikayet ediyorlar?
Herkesin görüşüne saygı duyuyorum.
E herkesin mesela sen niye gayet güzel dedin mesela.
Herkesin görüşüne saygı. Çok şükür.
İşte bunlar niye şikayet ediyorlar abi, bu şikayet edenler?
Şimdi şikayet, şik, şikayet edersek edersek Allah belamızı verir.
Sebebi nedir?
Şimdi ben sana her gün
Zaten vermiş Allah belanı. Zaten sen Allah belanı vermiş.
yiyip içiyorsun, geziyorsun.
Zaten sen Allah belanı. Biz bir simit yemiyoruz. Siz siz lokantaya gidemiyoruz, bir simit yemiyorsunuz. Buyurun.
Peygamber, Peygamber Efendimiz zamanında e, e,
Nasıl oluyor? Ya onu karıştırma.
Karnına taş bağladı.
bak,
Hayır onu karışma.
Değil mi?
ben de bugün rahat rahat evime gidiyorum, geliyorum, işime gidiyorum. Çok şükür, Allah'a şükür.
Abi peki Türkiye ülkemizde, ülkemizde, abi ülkemizde gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musun?
Burada bir simit, simit alamıyor. Bir makarna bir çay kendinizi satmış bir insan
Hı?
Abi sürebilir miyim?
varsınız.
Buyurun.
Allah dedin ya. Allah sadece onlara mı Allah? Onu merak ediyorum. Allah Kur'an-ı Kerim'de, kutsal kitabımızda çalmak haram mı diyor? Yıkmak haram mı diyor? Helal mi diyor? Bunları araştırdın mı sen? Allah diyorsun ya. Burada gördüğün insanların var ya, hepsi fakir fukara. Belli ki senin sırtın geniş.
Ha, nerede?
Bir dakika abicim, ben lafımı bitireyim. Bak, insanı doğanen de ben dört kitap okudum. İncil, Tevrat, Zebur, Kur'an. Ne diyor biliyor musun? Ben diyor Kur'an-ı Kerim'i diyor Peygamber Efendimiz güzel ahlak için getirdim diyor. Zebur ne diyor? İnsan için getirdim diyor. Tevrat ne diyor? Güzel yol için getirdim diyor. İncil ne diyor? Ahlak için getirdim diyor. Bu da bir nevi ahlak, vicdan, adalettir. Ahlakın yoksa vicdanın olmaz. Vicdanın yoksa adaletin hiç olmaz. Dört kitabın dördü de kutsaldır kardeşim. Bu bir. İkincisi de az önce Allah dedin ya. Allah deme abicim bak. Böyle deyince bak günaha giriyorsunuz. Allah hiçbir zaman, ben bir lafımı bitireyim sana söz vereceğim. Allah hiçbir zaman demez. Fakire fukaraya eziyet et.
Sen toparla abi, abi cevabını versin, ezan okunacak.
Tamam. Yak yık demez.
Bir saniye.
Sana tek bir şey soracağım ama Müslümansan, gerçek Müslümansan, Allah yolunda Kur'an-ı Kerim'de ve de Ehl-i Beytlere inanıyorsan bana tek bir soru cevabını ver.
Cevap ver diyorsun.
Dinimizde Haram. El uzatmak. Sevap mıdır, günah mıdır?
Günahtır.
Haram öyle zaten.
Başka bir şey diyecek lafım yok.
Herkes hesabını verecek.
Bir dakika. Ee, yok yok o önemli.
Ya Sübhaneke oku desen okuyamaz. Boş konuşuyor ya.
Ablacığım o kendi işi, o Allah'la ben, ben ki nükür değilim.
Onu geç abi, onu geç abla. Kimsenin dinini sorgulamıyoruz burada.
Yok.
Kimsenin dinini
E
Ben de mezhep olarak
sorgulamıyoruz.
daha niçin kendi kendine söylüyor?
Aleviyim. Benim de çok sünni arkadaşlarım var.
Kimsenin dinini sorgulamıyoruz.
Ben onu demiyorum bak. Diyorum ki dinimizde çalmak, yakmak, yıkmak, bu kadar baş çalanlık yapmak helal mı haram mı? Dini okuduysan, Kur'an-ı Kerim okuduysan bunu bilirsin. Haram.
Haram.
Haramın onda gideni.
E peki niye haramın peşinden koşuyorsun? De, kurban oldum.
Ben de
Niye koşuyorsunuz yıllardan beri?
Onlar da size diyor işte niye koşuyorsun haram?
Ben koşmadım.
Çalanın peşinden.
Bak ben koşmadım. Ben onlara, ben Ehl-i Beyt torunuyum.
ya şimdi kardeşim
Bak, ayrımcılık yapmıyorum. Yanlış anlama. Ben hırsıza oyu vermem. Vermedim de vermem de.
bak şimdi benim dinime sahip çıkıyorsa, benim camime sahip çıkıyorsa, ve benim sahip çıkıyorsa ben
Ya senin dinin ne? Bir dakika. Senin dinin ne? Bir dakika, senin dinin ne dinin?
Çalabilir mi yani o zaman?
Sen dedin.
Çalıyormuş abi.
İslam değil, hepimiz Müslüman değil miyiz kardeşim? Sen dediğin, senin din dediğin ayrı bir şey mi? Meşruh mu? Senin din dediğin,
Abi mesela şimdi iktidar değişse bu camilere bir zeval mi gelir? Bir şey mi olur?
sen onu mu düşünüyorsun? Öyle şey mi olur ya?
Bir şey mi olur?
Sen ne diyorsun?
benim görüşüm farklı.
Olur mu? Olur mu? Olur mu yani? Soruyorum abi.
Ya olma böyle gider.
A K P gitti.
Bak.
Diyelim ki başka bir iktidar geldi.
Gider ama gelişmiş, ha gelişmiş olmayabilir.
İşte bak.
Başka bir şey mi olur?
Sen burada bak.
Camilere bir şey mi olur yani?
Sen çelişkiye bak. Bak. Diyorum bak. Dinimiz diyorsun bak.
Peygamber gibi tapıyorlar Erdoğan'a. Aynı bir de bir tane de bu adam.
Dinim diyorsun. Din, kitap, Kur'an, Allah bir kişiye ait olan bir şey değildir. Dünyada on iki milyar insan vardır. Bunun dört buçuk milyarı Müslümandır. Doğru mudur? Araştırdım ben. Bak hiçbir zaman din...
Ha, biraz yükselttin abi.
Ha.
Sanki sekiz buçuk milyar gibi galiba.
on iki, on iki milyar değil.
Neyse önemli değil. Bak.
iki milyar kadar olabilir Müslümanların sayısı.
Neyse problem değil. Ben sadece örnek olarak göstereyim abi.
Tamam, anladım.
Ee, sen diyorsun ya dinimi, dinim. Senin dinin ayrı bir din mi? Burada bütün insanlar peki gavur mu? Gavur Allah'ın kulu değil mi? Gavur İngilizce bilmiyor mu? Gavur Hristiyan, Allah Allah Hristiyan bilmiyor mu? Allah Japonca bilmiyor mu? Toprağım bunlara sorgulamayın. Bak bunlar, bak bunları sorgulama. Sadece neyi sorgulayayım biliyor musun? Bak şurayı sorgula. Ahlak, vicdan, adaleti sorgula. Gerisi boş ver. Çünkü biz ne münkürüz ne, ne nükürüz. Öldüğümüz zaman münkür nükür cevap vereceğiz.
O zaman şöyle diyelim mi? Ezan okunmadan bütün hırsızların Allah belasını versin.
Aynen öyle.
Kim çalıyorsa Allah belasını versin.
Bu ülke güzel abicim, hepimizin.
Partisi önemli mi? Çalanın partisi önemli mi abi?
Bak.
Müslümanım deyip çalan Allah bin türlü belasını versin.
Hiçbir zaman bak hiçbir zaman unutmayın abicim bak.
Müslümanım deyip de çalanın bin türlü bela.
Bak sakın siyasete gelip de gaza gelmeyin.
Müslümanlıkta çalmak var mı?
İnsanları birbirine kırdırıyor.
Sana bir şey söyleyeyim. Ben inşaata gidiyorum, işe gidiyorum, diyorum iş arıyorum, iş buluyorum. Adam bana ne diyor sen biliyorsun? Diyor ki sen neresin? Ben diyorum ben Erzincanlıyım. Abi iş yok. Niye?
Memlekete göre mi iş veriyorlar?
İş demek memlekete göre iş veriyorlar.
Vay be. O zaman nere, nereli alıyorlar?
Sen
Abi Rizeliyim deseydin.
söyle, sen söyle.
Kastamonu vallahi ya yemin ederim var ya gerçekten yani.
Kastamonulular alır.
Vallahi gerçekten.
Evet.
Özbek diyecektim. Ben Özbek'tim, hemen sen işe alırdı.
Ha Özbekim diyecektin bak, Özbekim diyecektin.
Özbek diyecekti, hemen sen işe alırdı.
Suriyeliyim diyecek gene alır.
Aynı.
Bak az önce abi dedi ya işte abi dedi ya. Ben de ben ha, hayatta mesleğimi gidiyorum. Ben Aleviyim. Maltepe'de otururken Maltepe'de otururken bir tane abi vardı Mustafa amca. Adam dedi ki oğlum ben camiye gideceğim dedi. Oğulları biliyor benim Alevi olduğumu. Kendisi bilmiyor yalan olmaz. Ama ben benim Sünni, Kürt, Zaza, Çerkez'e bir sorunum yok. Olmadı da benim çok sevdiğim insanlar var Sünni kardeşlerim. Çok sevdiğim hepsini.
Eyvallah.
Ha ben ayrım gördüm. Adam bana kağıt fabrikasında çalışırken bak gençler dinleyin bunu. Bana sen camiye gitmiyorsun diye beni, beni işten attı. Sarfı verdi elime. Dedim ki Mustafa amca sen dedim Allah'a inanıyorsun değil mi? Dedi ki elhamdülillah. O zaman dedim bak önce elhamdülillah deme. Elhamdülillah demen için insan ayırmaman lazım. Ben dedim eğer camiye gitmiyorsa bir sebebi vardır bunun. Bir. İkincisi sen beni sorgulayamazsın. Sen menkür nükür değilsin. Sadece bana desin ki gitmek istersen, öğrenmek istersen
Gidebilirsin.
yardım ederim dersin. Ama beni dışlayamazsın. Ben okuldan beri, okulda da bize pis Aleviler deyip, Kızılbaşlar deyip bizi dışladılar. Ha şu an okul arkadaşlarımla halen görüşüyorum. Diyor pişmanız diyor. Çok cahil ve cuhalaca diyor şey görmüşüz diyor. Ya benim tek söylemek istediğim şey bu abi. İnsanlar e, insanları birbirine kırdırıyor. Ben bunu üzülüyorum. Polisi, askeri, şunu mu? Ya o, o polis dediğin o da gariban ya. Senin gariban ya.
O da bizim evladımız. O da bizim evladımız.
Devlet birçoğunu büyütüyor ama ne yapıyorlar? Ee, işte isim vermeyeyim de ben zaten çok doluyum bu konularda. En büyük yetkililer ne yapıyor? Oğlum diyor vur emrini diyor, çat vuruyor. Ya kardeşim niye halkını birbirine kırdırıyorsun? Ben ortaokul mezunuyum. Ben iyi ki okumamışım ya. Üniversite çocukların hepsi hapiste. Hepsi avukatlar, savcılar, yargıçlar. Ya hayırdır kardeşim? Siz bir ülkenin beş yıl müşahidi mısınız? Siz bir ülkenin imamı mısınız? Siz kimsiniz ya? Siz ölmeyecek misiniz ya? Ölmeyecek misiniz? Siz bir dünyaya çakır kazı mı çıkacaksınız? İnsanları niye birbirine kırdırıyorsunuz? Niye insanları eziyet ettiriyorsunuz?
Abi son cümleyi abi söylesin, e, kapatalım. Ezan okunacak.
Evet.
Söyle abi. Abi gelir dağılımında bir adalet olduğunu düşünüyor musun Türkiye'de?
Söyleyeceğimiz adaletsizlik var.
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 Var. Peki bunu ortadan kaldırmamız gerekir değil mi efendim?
Evet.
Nasıl kaldıracağız bunu? Çözümün nedir?
Çözüm aynı yoldan devam.
İki kişi vardı. O iki kişi önünde kesti, cezaevine koydu.
Evet.
Biri Selahattin Demirtaş, biri Ekrem İmamoğlu.
Kimdir onlar?
Bunların önünü kesti, cezaevine koydu. Dedi bu kimse de bana şey olamaz.
Ceza koyması önemli değil ki abi.
Peki hepimiz haksızlığa karşı mıyız?
Yani bir karşıyız abi.
Kim olursa
Karşıyız. Hepimiz hukuksuzluğa karşı mıyız? Partili partisi fark etmiyor.
Önemli değil.
Hangi şeyde?
Tabii.
Değil mi abi? Hepimiz hırsızlığa karşı mıyız?
karşıyız.
Hepimiz haram yemeye karşı mıyız?
Karşıyız abi.
Hepimiz gaspa karşı mıyız?
Hırsızlık yapanlar ne? Kim? Hırsızlık yapanları peki niye savunduruyorsunuz?
Kim savundurdu hanımefendi?
Ekrem İmamoğlu.
Hırsızlık mı yapmış Ekrem İmamoğlu?
E, yolsuzluklar mahkemeler nedir?
Ne?
Ben e, be, yedi göbek biz C H P'liyiz.
Evet.
Niye savunuyorsunuz?
Ben savundum mu efendim?
Hırsız hırsızdır.
Hırsız hırsızdır. Ben de onu söylüyorum işte.
Neyse ekrana çıkmak istemiyorum da yani buradaki halk da biraz bilinçlensin.
De, e, hanımefendi, gizli tanıktan başka bir be, belge delil yok diyorlar.
Bizim hukukumuza, hukuk, hukuk devletimize güvenmiyor musunuz?
Yok diyorlar.
Yok tabii canım, gizli tanığın haricinde bir tane belge yok.
He? Siz güveniyor musunuz hanımefendi?
Nasıl belgeler yok?
Yok, bir tane belge yok.
Raporlar, raporlar var.
Var mı?
Yok abla, hiçbir şey yok.
Yalan çıktı o masak raporları yokmuş. Yalan çıktı.
Şimdi ben size hırsızsınız desem hırsız mı oluyorsunuz?
Delillerle ispat edersiniz, ortaya çıkarsınız.
Hani nerede delil nerede?
E mahkemeleri var, davalar.
Abla ne mahkeme? Adam rakip oydu, onu içeri attı.
İmamoğlu'nu tutuklama İmamoğlu'nu tutuklama sebebi nedir biliyor musunuz?
Senin yanlışın var.
Peki ben sana bir şey gerçekten Cumhuriyet Halk Partili misiniz?
Hırsızlık falan değil. Kaçma şüphesi.
Ge- öyleydim ama değilim artık. Yani ben ben Ecevit'ten sonra bıraktım.
Ne zaman bıraktınız? Ne zaman Cumhuriyet Halk Partisi? Ecevit'ten sonra.
Evet.
Daha yirmi küsür senedir.
Evet, çünkü içinde şu anda Atatürk'ün Atatürk, ben hiçbirini desem benim benim atam bana
Kimi destekliyorsunuz şu anda? Hiçbirini desteklemiyorsunuz.
He.
yetiyor. Kemiklerini sızlatmasınlar yeter.
Rize'de. Bir dakika ablam.
Atatürk'üm diye onun adını kullanıyorlar beyefendi.
Ablam.
Efendim bak hanımefendi şimdi
Ablam sana bir soru soracağım.
Ben size saygı duyuyorum.
ki hayır hayır bakın şimdi şöyle söyleyeyim.
Hepimiz birbirimize saygılıyız.
Kimse, herkes yargılanabilir dünyada bak.
Ablam.
Dünyada sadece abi bir saniye müsaade eder
Ablam sana bir soru.
Ya bir saniye ben konuşuyorum.
misin? Dünyada herkes yargılanabilir. Bakın yargılama çok mühim bir şeydir.
Tabii ki.
Fakat fakat eğer tutuklu yargılamanın şartları vardır. O tutuklu yargılamanın şartları sizce oluştu mu? Ben onu soruyorum.
E peki o e,
Yani İmamoğlu yargılanmasın diyen kimse yok burada. Yargılansın efendim.
yani
Ama tutuklanmalı mıydı?
yani onu mahkeme karar verecek artık.
Mahkeme, hanımefendi sizin vicdanınızda tutuklanmalı mıydı?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. İs, is, ama bakın e, manipüle ediyorsunuz beni.
Hanımefendi, hanımefendi tutuk... Hayır, tutuklanmalı mıydı?
Abla sen sen AK Partilisin.
Ama bakın beni manipüle etmeyin beni.
Manipüle etmiyorum, soru soruyorum cevap vermiyorsunuz.
Sen Ece, Ecevit de olamazsın, Atatürk de olamazsın.
Vereceğim size.
Sen ancak AK Parti'nin peşine devam et.
Ümit Özdağ gibi bir lider de içeride. Selahattin Demirtaş gibi bir lider de içeride.
Bir makarna bir çay kendisi sattın.
Gazeteciler de giriyor zaman zaman içeriye. Bunlar tutuklu, tutuklu mu yargılanmalı sizce?
Bakın ben beyefendi, ben bu memleketin vatandaşıyım. Hepimiz ortak paydada değerlerimiz var. Kırmızı çizgimiz nedir? Vatan, millet, bayrak, ezan, atamız değil mi?
Tamam. Tamam.
Ve ecdadımız.
Tamam.
Bunun ötesi isimlerdir. Lafı güzaftır bunlar. Atatürk'ün adını anarak onun kemiklerini sızlatanlara ben gerçekten şaşırıyorum ve
Atatürk kalktı onların hepsini boynunu keser. Vallahi de keser, billahi de keser.
aynen öyle. Aynen öyle.
Bunlar o
Onu demek istiyorum.
Peki teşekkür ediyorum.
ayaklar durar.
Tamam.
Onu demek istiyorum.
Orada da bağırıyor ayrı.
Tamam yeter. Tamam amca ezan okunuyor.
Atatürk bunları yapar.
Amcam tamam ezan okun tamam.
Ha.
Tamam.
Kayıt bitmiştir. Adını kullanıyor.
Ne kimse Atatürk'ün adını kullansın ne de kimse ne de dini kullansın.
Kusura bak. Sizi tenzih ediyorum. Sizi tenzih ediyorum.
Ne çektiysek Atatürk'ü kullananlardan veyahut da dini kullananlardan çektik.
Lafım.
Arada da biz eziliyoruz.
Evet, aynı fikir. Aynı fikirdeyim. Sizinle aynı
Bana insanlığından geliyor musun? Adaletinden geliyor musun?
Burada sizinle aynı fikirdeyim.
Ben de öyle düşünüyorum hanımefendi.
Ama ama
Ama ben her fikre mikrofon uzatıyorum yani. Benim burada her konuşturduğum insanın fikrine katılıyorum anlamına gelmez.
gayet
Her yayınladığım röportaj o röportajdaki konuşanların fikrine katıldığım anlamına gelmez.
gayet tabii, gayet tabii, gayet.
Doğru abi.
Ben program yapıyorum.
Abi özür dilerim, bir kelime söyleyeceğim ne olur. Peki sormuyor musun? Atatürk, Atatürk şey, şey, seviyorum diyor değil mi? Atatürk başkaydı demedi mi? Niye Atatürk gitti gidene başka hiç geldiniz mi? Bu, bunu sormuyor musun ya? Niye gelemedi? Niye gelmiyor ya? Demek hep yanlış yapıyorlar, hep yanlış, yalan. Dürüst olacaksın, dürüst. Allah dürüstün yanındadır.
Bakın size bir şey söyleyeceğim.
Anladın mı?
Rahmetli Ecevit
Bak samimi.
Ha, Ecevit elini öperim.
hiçbir malı var mı? E, hiçbir mal.
Allah kanı kanı rahmet eylesin. Dürüst adamdı, doğru adamdı. Şerefli adamdı ve gitti hemen kazandı.
Hiç onun hakkında dava açıldığını duydunuz mu? Ecevit, Bülent Ecevit'in.
Yok.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Arkasından cıstukaka dediler değil mi? Ben Ecevit'e kara olan dönemlerinde benim babam hastasıydı. Dedelerimiz C H P'liydi. Çünkü Atatürk'ün kurduğu şeye biz sahip çıkmalıyız. Evet. E, Cumhuriyet Halk Partisi kapatılmasın. Biz onu neden? Çünkü Atatürk'ümüz kurdu onu. Evet eyvallah. Ama şu anda onu
Hanımefendi mesele İmamoğlu meselesi değil.
gayet tabii.
Mesela gösteriler yaptı.
Gayet tabii.
Gençler gençler özgürlük mücadelesi yaptılar.
Neyin özgürlüğü ama?
Me, me...
Özgür değil miyiz zaten şurada? Özgür olmasalar, özgür olmasalar, özgür, özgür olmasalar yürüyüş yapabilirler mi?
Tamam hanımefendi, tamam. Tamam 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 özgürüz, özgürüz, özgürüz. Özgür. Tamam özgür. Özgürüz, doğru söylüyorsun. Tamam özgürüz. Özgürüz biz. Özgürüz biz.
Konuşanı içeri alıyorlar.
Gençlerimiz özgür mü?
Özgür dedi hanımefendi.
Peki neye göre söyleyin?
Ben size daha bir söyleyecek söz bulamıyorum.
Bakın, peki bana bir şey söyleyin, ben de sizin, e, beni ikna edin ne olursunuz, ben de size söyleyeyim.
Ben hangi özgürlükten bahsediyorsun hanımefendi siz? He? Ben şimdi şöyle söyleyeyim.
Deyin ki bana sen şöyle şöyle yanlış düşünüyorsun da size katılayım.
Siz siz yönetim aleyhine bir şey konuşmadığınız için çok rahat konuşabiliyorsunuz. Yönetim aleyhine konuşan insanlar birçoğu konuşmak istemiyor. Birçoğu da otosansür yaparak konuşuyor. Yüreğindekini konuşamıyor. Bu özgürlük mü?
Konuşanı da içeri alıyorlar.
He?
Konuşanı da içeri alıyorlar abi.
Yüreğindekini konuşamıyor diyorum.
Konuşamıyor ki kimse.
Bu mudur özgürlük hanımefendi?
Ama siz gençlerden dediniz, gençler dediniz.
Bunu, bunu anlıyorsunuz. Evet gençler. Peki o gençler içeri alındı. Gösteri ve yürüyüş.
Ya onlar olmaması lazımdı tabii ki.
Bir saniye, gösteri ve yürüyüş e, kanununa muhalefetten içeri alındılar değil mi efendim? İçeri alındılar.
Evet.
Valiliğin getirdiği bir gazeteci açıkladı. İşte biz dört gün boyunca eylem ve gösterileri yasaklıyoruz dedi. İşte anayasa bilmem filanca filanca polis maddesinin on beşinci H maddesine göre dedi. Kanuna uydurması gerekiyor ya. Meğersem on beş H diye bir madde yokmuş. Ve bu çocuklar şu anda içeride olan o çocukların cezalarının yatarı yok. Niye tutuklanıyorlar? Yargılansınlar efendim.
Serbest kaldılar mı onlar?
Hanımefendi bir suç işledilerse yargılansınlar ama tutuklanmaları hata diyoruz.
Demek ki
Niye imtihanlarından alıkoyuldu çocuklar?
işte onlar yanlış. Ee, onlar yanlış şöyle.
Ya ama özgürlük var dediniz.
Şöyle.
Özgürlük var dediniz hanımefendi.
Özgürlük var ama onlar da bir, bir şey söyleyeceğim. Yani neye göre, kime göre bir de özgürlük.
yirmi iki sene önce daha güzeldi her şey.
Özgürlük herkese özgürlük olsun değil mi efendim? Her, her, her.
Ya kılık kılık kıyafetimizle özgürüz. Yani o başını açıyor, ben başımı kapatıyorum. Ben aşı yani e, düşünce fikrimizi birbirimize konuşuyoruz, tartışabiliyoruz kavga etmeden.
Özgürlükten anladığınız bu kılık kıyafet midir sizin?
Siz saygı duyuyorsunuz, ben size saygı duyuyorum.
Bu mu? İşte bu mudur yani? Özgürlükten anladığımız kılık kıyafet midir hanımefendi?
İki tane çocuk, iki tane çocuk.
Ya onlar da olmasın, ben onlara da karşıyım tabii ki.
Dostum, iki tane çocuk parkta oturuyor diye gel demek, içeri almak hak mıdır? Ya da bacak arasına vurmak hak mıdır?
Hayır, onlar tabii ki, tabii ki.
Kapalı türbanlı kadının bacak arasına ya da çıplak soymak hak mıdır?
Orada haklı, sizinle hemfikirim.
Özgür. Bir saniye, markete gittiğinde sen sepetini doldurabiliyor musun? Dolduramıyorsun. Ev sahibiyle kiracıyı bir araya düşüren sisteme, düzene haykırıyoruz. O gençler yemek...
Kesinlikle
Sen çocuğunu gönderiyor musun okula?
orada
Var mı torunların, çocukların?
var tabii ki.
Peki bu çocuklar e, yüz lirayla ya da gıdasını, beslenmesini yapabiliyor mu? Yapamıyor. Yardımla olacak sistem özgürlük değildir. Anlatabiliyor muyum? Tek beyine, tek beyin bu kadar sistem ve baştaki insana, baştaki adama suç buluyorum.
Ama bunun suçlusunu kim görüyorsunuz?
Biraz kısık.
Baştaki adam suçlu. Adaletli değil, cebe koyuyor. Yasaysa ayakkabı kutularındakileri de ortaya çıkartmak lazım. Burada suçu belli olmamış liseli, üniversiteli gence de, e, içeri almamalı, evinden baskınla almamalı. on yedi on altı yaşındaki çocuğun biber gazı gözüne sıkılmamalı. Ne istiyor bu çocuklar? Diyor ki ben üniversite okudum. Benim çocuğum felsefe okudu. Niye iş sahibi olamıyor?
Onların da diplomaları iptal olur. O yüzden okumak istemiyor çocuklar. Diplomalarını iptal ediyorlar. Biliyorsunuz buradaki hükümet. Buradaki hükümet diploma iptal ediyor. Bu arkadaşlar üniversiteye gidecek. Yarın ne olacağını bilmiyorlar. Yazıktır, günahtır. Bu adamların ne suçu var? Bu çocukların ne günahı var? Yapmayın ya. Lütfen siz böldüm ama devam edin lütfen.
Doğru. İşte budur. Özgürlük budur.
Ondan sonra bana savunma. Kimse savunmasın o adamları. Yazıktır, günahtır ya. Açlıktan ölüyor herkes burada ya.
Aynen.
Bak iki tane, iki tane şey yüz yirmi lira. Ayda bir kere alıyor emekli bunu, biliyor musun sen? İki tane ay çöreği yüz yirmi lira.
Özgürlük değildir. Bu özgürlük değil.
Ya maalesef böyle oldu ortalık.
Çocuklar siz kaça gidiyorsunuz? He?
Neyse.
Nasıl kendinizi özgür hissediyorsunuz?
Bizim orada kafe var. Bizim orada kafe var.
Hayatı yaşamıyor arkadaş.
Bizim orada kafe var. Çocukla şimdi konuştum. Üç tane lisans diploması var. Garsonluk yapıyor. Yazık değil mi çocuğa?
Ve o çocuk ayakta duruyor on beş dakikalık ara. Sistem düzeni kuran, anayasayı bir gecede değişiklikler yapan savcı puşt, savcılar işini yapmıyor, avukatları hırpalıyor.
Hiçbir şey tanımıyor. Yargıda.
Satılmışlık var. Sistem yanlış, baştakiler yanlış.
Evet.
Çocuklarımıza sahip çıkmalıyız. Çocuklar hak kazanılmış şey geri alınmaz.
Ahmet Mehmet değil olay burada.
Yani çok...
Hayır hanımefendi mesela biraz önce dedi ki gayet güzel de özgürlük var dedi ülkemizde.
Burada değil.
Biz de sokaklara çıkıp halka mikrofon tutuyoruz.
Sen bize Silivri'ye göndereceksin galiba.
Eğer insanlar kendilerini özgür hissediyorlarsa bu mikrofona çok rahat konuşuyor olmaları gerekmiyor mu?
Evet.
Neden ben bin kişiye mikrofon uzatıyorum da iki kişi üç kişi geliyor konuşmaya?
Bir de siz şöyle bir risk alıyorsunuz.
Ama herkes korkuyor.
Bir de sizde basın özgürlüğünüz yok arkadaşım.
Korkuyor.
Sizin mikrofonu tuttuğunuz insan size hakaret ya da yanlış yapıyor. Ya da biriyle zabıta çekip alıp götürüyor.
Şimdi öyle dediniz de, öyle dediniz de bakın benim sosyal medyamdaki videolarımın altına girin. Binlerce, on binlerce ama bunlar troll. Bakın ismi cismi olmayan paralı troller. Ne diyor? Hala bu adam nasıl sokaklarda bu röportajı yapıyor? Bu adamı devlet almalı. Bak devletin savcısı var. Polisi var.
Hı hı.
İstihbaratı var.
Evet.
Onlar bana müsaade ediyor. Oradaki troll diyor ki bu adam diyor vatan haini, devletin düşmanı diyor.
Mutlaka
Beni diyor bu adamı niye derdest etmiyor devlet diyor.
mutlaka o troll bir çorbaya satıyordur.
Çünkü o savcılardan daha iyi biliyor. O troll, o troll. Bak kardeşim sana söylüyorum. Sen şimdi bunun altına da yorum yapacaksın ya. Yap oradan isimsiz, korkak. Adımla, bedenimle, cismimle burada ben program yapıyorum. Adım Ayhan Saloğlu. Pro, kanalımın adı Z Dayı. Sen kimsin lan troll? Oraya resim koymamışsın, isim koymamışsın. Oradan sövüp duruyorsun. Ölmüş anama küfür ediyorsun. Allah sizin belanızı versin.
Basın hakkınızı elinizden alıyorlar. İfade hakkınızı, ama siz mücadelede devamsınız.
Bir tanesine de orada cevap yazmıyorum.
Çünkü onlar bir çorbaya satılmışlar, bir makarnaya satılmışlar. Başka değeri yok onların.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.